Evet değerli dostlar, Ünlü Ziraat Aletleri'nin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda son stand ziyaretimizi, son firmamızı, fuarımızın son yayın gününde Ünlü Ziraat Aletleri'yle bitirelim istedik. Satış Pazarlama Müdürümüz Sayın CELALEDDİN Alper ile beraber. Celalettin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun Adil Bey, siz de standımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sabah Halit Bey ile beraberdik yine. Yine çok güzel mesajlar verdi. Sağ olsun, ömrüne bereket inşallah. Ee, tabii makine kısmına çok girmedik. Ee, onu da sizlerle konuşalım ve finalde sizlerle yapalım istedik. Ee, yenilikler neler var makinelerde? Pulluk denilince ünlü gerçekten damgasını hem ülkemize hem de dünyaya vurma noktasında hızlı bir şekilde ilerliyor. Yenilikler var mı? Sizlerden dinleyelim. Neler var?
Evet, Ünlü Ziraat olarak her zaman bir araştırma geliştirme süreci içerisindeyiz. Bu bağlamda çalışmalar yapıyoruz. Ee, aşağı yukarı bir yirmi beş otuz civarı personelimiz e, sadece bu dediğim süreci yönetiyor. Araştırma, geliştirme, yeni tasarımlar, yeni çizimler. Hiçbir zaman e, olduk, oldu demiyoruz. Her zaman bir sürekli bir iyileştirme sürecindeyiz. E, bu şekilde pullukların dizaynlarında değişimler var. Ama aynı zamanda E, pullukların dizaynının dışında yeni modellerimiz de var. Bu yeni modellerimiz e, yeni pulluklar çıktı. Yani isteklere göre. Şimdi insanların şöyle bir istekleri vardı. Bağ bahçeciler özellikle. Traktörlerimiz ufak. E, hidrolik kaldırma kapasiteleri ufak. E, hafif olsun pulluğumuz ama arazimiz de taşlı. E, bundan dolayı bir e, ekipmanlarda bir zafiyet yaşıyoruz. Kırılma, yamulma vesaire oluyor. Taşlı yerlerde dayanıklı ve traktörlerin kaldırabileceği ve aynı zamanda ağaçların altına girip çıkabileceği bir pulluk istediler. Biz de bu bağlamda bağ bahçe pulluğumuzu yaptık, yeni yaylı modelimiz. E, tam bu çiftçilerin isteklerini giderebilecek bir şey. Bir de e, Türk toprak da bir canlıdır, malumunuz bilirsiniz. Toprak da her canlı gibi yaşlanıyor, verim düşüyor, performansı düşüyor. E, nitekim bir noktadan sonra e, ölüyor. E, bu bağlamda mevcut olan toprağı değiştiremiyoruz ama mevcut olan toprağı iyileştirebiliyoruz. Nasıl insanda e, kemik ağrısı olur, o bölgeye doktor gider bir kök hücre yapar, canlandırır. Biz de şu an toprakta bunu yapmaya çalışıyoruz.
Halit Bey'in ifadesiyle toprağı gençleştirme mi diyelim?
Öyle, aynen öyle diyebiliriz. Toprağı gençleştiriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu arkamda görmüş olduğunuz e, pullukla yapıyoruz. Aktarma pulluğu deriz kendisine. E, ikili otuz numara, e, yetmiş seksen santim derinlikteki toprağı üste alıp üstteki yirmi otuz kırk santimdeki yıllardan beri çalışmış, yorulmuş toprağı da altı alır. Bu şekilde toprak gençleşir. Tabii bunu yaparken bir sene toprağın adasa bırakmamız lazım ki e, dinlensin, kendine gelsin. Bir senenin sonunda toprağımız bakir bir şekilde sanki hiçbir şey ekilmemiş, dikilmemiş gibi dinamik, genç oluyor. E, tabii bu maliyetleri de düşürüyor. Yani ona atacağınız gübreymiş e, vesaire bu e, giderleri de azaltıyor. E, ürünümüz daha kaliteli, daha randımanlı bir vaziyette çıkıyor.
Oldu da Nadas'a bırakmadık. Tekrar seni ekmek istedik. Neyle karşılaşacağız?
Nadasa bırakmamız lazım. Yani e, emeklemeyi bilmeyen bir arkadaşa koş demekteki gibi ne olur? Düşer, elini kolunu kırar, orada ürün çıkmaz, yaptığı masrafı karşılamaz. Bir sene beklememiz lazım. Hani ameliyattan sonraki in, iyileşme süreci gibi biz bir hafta yatarız ya. Aynı şekilde bir sene nadasa bırakmamız lazım. E tabii ki şimdi bunu yaparken çiftçiler biz bir sene bir şey ekmeyeceğiz mi? Bir sene ekmezsek ne olacak halimiz der. E tabii burada süreç şu şekilde işliyor. Adamın bin dönüm arazisi var. Bin dönümün de bir senede bile bununla sürmüyor. İşte yüzde beşlik, yüzde onluk kısmında peyderpey kademeli bir geçiş yapıyor ki e, hem mevcut olan iş akışı devam etsin hem de toprağını gençleştirsin. İşte ne bileyim yılda elli dönüm yüz dönüm yerini sürüyor bununla. Bir sonraki sene diğer elli dönüm yüz dönüm bu şekilde arazilerini gençleştiriyor. Tabii dönümünden bin kilogram alacağına gençleştikten sonra bin beş yüz kilogram arıyorsun. Üstüne dediğim gibi e, gübreymiş vesaire atmadan daha fazla e, daha az girdiyle daha fazla ürün elde edebiliyoruz yani.
Evet, kullanıcısına şimdiden hayırlı olsun. Ee, peki bu yakıt e, arttırma sebebiyeti olmaz mı? Yani yetmiş santimden bahsediyorsunuz.
Şimdi yetmiş seksen santim tabii ki normalde bunu çekecek olan traktör üç yüz beygir ve üzeri traktörler bunu e, çeker, kullanır. E, normalde üç yüz beygirin çekeceği pulluklar sekizli dokuzlu pulluklardır. Arkamda görmüş olduğunuz pulluk ikili. Bunun yaptığı işçilik diğer pulluklar gibi değil, aktarma pulluğu bu. E, yani burada toprağı gençleşti, ameliyat yapıyoruz. Yani pansuman yapmıyor, ameliyat yapıyoruz.
Ameliyat yapıyoruz. Yani burada mazotu, şunu bunu düşünmemek lazım.
Düşünmüyoruz. Yani ya bunun çekeceği üç yüz beygir. E tabii ki normal dönümünde iki litre, iki buçuk litre yine yakıt yakacak.
Evet.
Ama amacımız burada yakıt vesaire değil.
Toprağı rektefe edeceğiz.
Evet, kesinlikle. E, alacağız.
Karşılığını bir sene sonra, Nadas'tan sonra fazlasıyla alacağız.
Fazlasıyla alacağız. Evet.
Evet, e, üç yüz beygir traktör tabii. O zaman biraz daha bu müteahhit işine mi dönüyor? Gerçi birçok üreticimizde üç yüz beygir, dört yüz beygir artık traktör bulunuyor ama
Traktör e, güçleri Türkiye'de son zamanlarda ciddi anlamda artmakta.
bunu daha yaşıyorsunuzdur tabii.
Arttı. E, gün geçtikçe artıyor. E, devletimiz de bu anlamda bazı polit- toprak bütünleme politikaları güdüyor. Büyük olan toprak büyük traktörle işleniyor. E, büyük olan traktöre de bu yaptığımız, bahsettiğimiz ekipmanlar kullanılıyor. Şu an ciddi anlamda yani Türkiye'de bir e, büyük kategoride traktör girişi var. Biz de bu bağlamda bu traktörler arkasına bir bu pulluk nezdinde değil de tüm ekipmanlarda arkasına ekipmanımızı takıp çiftçiye hizmet veriyoruz.
Evet, bir diğer makinemiz daha var. Onun da özelliklerini değerli izleyicilerimize paylaşalım.
E, tabii pulluğumuz bağ bahçe pulluğu. Bu pulluk standart yıllardan beri olan bir pulluk. Yani ağacın altında traktör giremez. Çiftçimiz e, traktör kabininden olduğu gibi direkt e, hidrolik vasıtasıyla pulluğu kaydırır, ağaç altına sürer. E, yalnız e, kıraç yerlerde, e, taşlıklı arazilerde bu mevcut olan bağ bahçe pulluklarımız taşa köke geldiğinde bir emniyet sistemi düzeni olmadığı için traktörün gücü nispetinde ya parçayı kırmaya gider, ya traktörün kolunu koparmaya gider ya da yamultmaya gider. Bu tür problemler karşılaşıyoruz. E biz diyoruz ki madem böyleyse yaylı pulluk alın. Bu sefer yaylı pulluk sallı oluyor, uzun oluyor, ağır oluyor. Traktörlerin hidrolik kaldırma kapasiteleri yetmiyor. Ve ağaç aralarında dönemiyorlar. E, ortaya bir ihtiyaç doğdu. Hem hafif olacak, hem ağaç altına girecek, hem sağlam dayanıklı olacak. Yani bunları birleştirdiğimizde ortaya bu kompakt ürünümüz çıkıyor. Yaylı bağ bahçe pullu. E, bu çiftçilerimize ilaç gibi geldi. Çok şu an fuarın gözdesi. Türkiye'de ve dünyada eşi benzeri yok. İlk defa Ünlü Ziraat olarak biz yaptık. E, şu an bunun da bir talebini, ilgisini görüyoruz.
Maşallah e, hem Ar-Ge'nizin hem tüm fabrika ekibinin, yöneticiler başta olmak üzere e, emeğinize sağlık. Kullanıcısına o zaman şimdiden hayırlı olsun Celalettin Bey.
Aynen. E, yine bu pulluğumuzu e, şu an İzmir Fuarı'nda görebilirler. Bir buçuk iki ay sonra da Konya Fuarı'nda da nasipse göstereceğiz. Ama artık yavaş yavaş bayilere bir yıllık, bir iki yıllık bir zor şartlarda deneme sürecini geçirdik. Artık bu İzmir Fuarı'ndan sonra bayilerden de bunu temin edebilirler.
Temin edebilirler. Fuarın gözdesi şimdi bu iki ürün diyorsunuz. Başka e, ünlüde yenilikler göreceğiz mi bundan sonra da?
E tabii ki yani politikamız olarak biz hiçbir zaman olduk, en iyisi bu, bundan daha üstü yok demedik, diyemeyiz. Dersek bu konumlarda duramayız. Sürekli daha kaliteli nasıl ürün yapabiliriz? Ee, daha az traktörü yoran, çiftçiden daha az e, maliyetlere sebep olabilecek. Yani bu ne demek istiyorum? E, dayanımlarını uzun yapmamız lazım. Yüksek kalitedeki çeliği güzel bir şekilde işlememiz lazım. E, bıçak ucu bin dönüm gideceğine bin beş yüz dönüm gitsin. Çiftçinin cebinden çıkan ekonomik olsun.
Ve, ve daha ekonomik olsun.
Aynı zamanda yakıtlar işte üç litre yakacağına iki litre yaksın, bir buçuk litre yaksın mazot dönümünde. Hep bunların hesabındayız. Sürekli bu bağlamda bir araştırma geliştirmemiz var.
Maşallah. Hedefleriniz büyük. Allah yolunuzu açık eylesin. Fuarda ilgi nasıl? Ünlü Ziraat'e, yeniliklerinize.
Ya çok e, yoğun geçiyor, çok güzel geçiyor. İlgi tabii ki var. E, yani biz bizim de burada fuarda olma amacımız zaten bu. E, ürün satmak, mal satmak derdinde değiliz. Zaten satışımız burada yok. Hiç kimseye
Onu da soracaktım zaten. Siz satış yapmadığınız için insanlar böyle hani şu kaç para hemen alayım modu yok.
ya ünlü ve Matris grubu olarak bizde o yok. E tabii ki şimdi çiftçi geldiğinde gözünün içine bakıyoruz önce. Yani traktörün ne, ne ekiyorsun, ne biçiyorsun, toprak yapın nasıl? Bunların akabinde sana şu olabilir.
Şu olur, bunu alırsan daha randımanlı kullanırsın, daha rahat edersin diyoruz. İş nihayetinde tabii ki fiyata geliyor. E, fiyatı nedir bunun? İşte yüz liradır. Ya tut öyle bir şey, ya neredensin? Şu filanca elden, orada bayimiz var, son olur fiyatını oradan alır diyoruz. Yani bizim burada amacımız satış yapmak değil, çiftçiyle birlikte güzel vakit geçirmek. Ar-Ge'de mühendislerimiz var, onlar bizden bilgi bekliyor. Yani çiftçi geliyor, ya şurası şöyle olsaydı daha iyi olmaz mıydı? Bu benim daha çok işimi görür. Bu bağlamda biz de buradan gerekli donanımları, bilgileri alıp fabrikamızdaki mühendis arkadaşlarımızla bunları paylaşıyoruz. Yani bu mühendislik anlamında ve ustalık anlamında olur mu tartışıyoruz. Sonra da zaten nihai ürün ortaya çıkıyor.
Ar-Ge bitmiyor yani.
Bitmez yani, bitmemeli. Ar-Ge'si duraksayan biten firma da duraksayıp biter yani.
Evet. Çok güzel. Başarılar diliyoruz. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizim yayınımızın son günü. Fuarda yarın bitiyor. Değerli izleyicilerinize son bir mesajınız varsa Celalettin Bey alalım efendim.
Yani şu ne diyebiliriz?
Bir de iki bin yirmi beş e, fuar takvimimizi de alalım. Sadece Konya'da mı olacaksınız? Başka
Şimdi şöyle, e, biz İzmir Uluslararası Fuarı'na katılıyoruz. Konya Uluslararası Fuarı'na katılıyoruz.
kendiniz olarak ama
Ünlü olarak, ama onun dışında tabii ki önümüzdeki hafta Aydın Fuarı'nda bizzat biz de olacağız.
fuarlarda, bayilerde,
Yani Aydın Fuarı var, Denizli Fuarı var. Türkiye'deki her bölgede fuar var.
Kayseri var. Evet.
Her fuara bayilerimiz katılıyor. Bizler de fabrika olarak bayilerimizin yanına destekli oluyoruz. Yine çiftçilerle görüşme, buluşma, yardımlaşma babında çiftçilerle birlikte oluyoruz. Ha, bundan sonra bizim ünlü olarak direkt katıldığımız dördüncü ayın, e, dördüncü ayın ikinci haftasında e, Konya'da fuar var, orada olacağız.
Nisan'da, Konya'da. Değerli üreticilerimizi oraya da bekliyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Buraya da yarın da son günü, buyursunlar gelsinler.
Çok teşekkür ediyoruz Celalettin Bey. İnşallah başarılı bir fuar geçirmişsinizdir. Kolaylıklar diliyoruz. Başka fuarlarda da bir araya gelinceye dek iyi günler diliyoruz. Hoşça kalınız.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Evet değerli dostlar, Celalettin Alper, Ünlü Ziraat Aletleri Satış Pazarlama Müdürü, kendilerine başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz. Fuarın da yarın son günü. Bizim de yayınımızın bugün son günü. Bütün katılımcı firmalara fuarda başarılar diliyoruz. İnşallah Allah emeklerini kimsenin zayi etmesin diyoruz. Ve sponsorlarımız başta Royal İlaç olmak üzere Ünlü Ziraat Aletlerine ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına ben Adil Göksel. Bir başka yerde, bir başka programda, bir başka fuarda buluşuncaya dek iyi günler diliyoruz efendim. Hoşça kalınız.